Dedi. Değerli Hikmet Öztürk Bey yüz milyon lira katkı yapıp değerli kardeşim ağalıktan çekiliyor.
Hikmet Öztürk. Ayrılıyor. Satılmış muhtar.
Yakakent'te Aydoğan Turizm'in yazıhanesi Asmapınar Köyü'nün muhtarı Satılmış Bey.
iki yüz elli milyon.
iki yüz elli milyon lira katkı yapıyor. Ağalara başarılar diliyorum diyor. Değerli
Hepsine başarı dilerim.
Hepsine başarılar dilerim diyor. Sadık Okur Bey. yüz milyon lira katkı yapıp ağalıktan çekiliyorum diyor. İsim Davulcu İsmail Bey.
Davulcu İsmail.
yüz milyon katkı yapıyorum. Ağalıktan çekiliyorum. Abilere de başarılar.
Değerli yüz milyon lira diyor. Bağış yapıyorum. Ağa adaylarımıza başarılar dilerim diyor. Kaç?
iki milyar elli.
Sen, sen devam ediyorsun. Ha, devam ediyor.
iki milyar kaçıydı kardeşim? iki milyar yüz idi.
yüz elli.
iki milyar yüz elli milyon lira diyor. Değerli kardeşim.
Ali İhsan.
Ali İhsan Gül.
Şükrü Gül.
iki milyar iki yüz.
Devam ediyorsun.
Devam ediyor.
iki milyar iki yüz diyor değerli kardeşim. Bana bakın şu artıranlar kardeş şöyle gelsin bakayım. Ağam, değerli ağam şöyle. iki yüz milyon lira Ramazan Gürsoy iki milyar iki yüz milyon diyor.
Mehmet Ali Özdemir.
Mehmet Ali Özdemir Bey. Katkı mı yapıyorsunuz? iki milyar iki yüz elli, iki yüz milyonda.
iki yüz elli.
iki yüz, iki milyar iki yüz elli milyon lira devam ediyorum hala diyor.
Hasan. Hasan Aydın.
Kaç? Hasan Aydın'dan iki buçuk milyar diyor. Ağalardan devam ediyorum diyor. Buçuk iki milyar yedi yüz elli milyon lira diyor diyor. Hurşit Öztürk Bey iki milyar yedi yüz elli. yüz elli milyon katkı yapıp ayrılıyorum diyor. Değerli Salih Yılmaz abim. iki milyar yedi yüz elli milyon lirada ağalık. Değerli Asmapınar Köyü İstanbul'da Dernek Başkanı Ramazan Okur Bey iki milyar yedi yüz elli milyon lirada değerli kardeşim ağalık. üç milyar diyor. Alkış yok mu? üç milyar diyor değerli dernek başkanımız. Evet abim.
Salih Yılmaz.
Salih Yılmaz Bey. Salih Okur Bey.
iki yüz elli milyon bağış çekiliyorum.
üç yüz. iki yüz elli milyon diyor. Bağış yapıp çekiliyorum diyor.
Bir, dört. Kardeşi ağamda üç milyar eski ağamız. İsim gelsene yanıma. Sen benden ayrılmayacaksın. Değerli eski ağamız Ali İnce üç milyar iki yüz elli milyon lirada. Değerli kardeşim, katkı yapıp çekilebilirsiniz. Siz bilirsiniz. üç milyar üç yüz milyon lira diyor. Ali İhsan Bey üç milyar üç milyar üç yüz elli milyon lirada.
üç yüz elli.
Mustafa Gül üç milyar dört yüz milyon lira.
üç milyar dört yüz.
üç milyar beş yüz.
Ramazan Gürsoy üç milyar beş yüz milyon lira.
Ben bağış yapıp çekiliyorum.
Bağışını yap. Kaç lira? yüz milyon lira bağış yapıp değerli kardeşim Mehmet Ali Özdemir çekiliyorum diyor.
Mehmet Ali Özdemir.
Mehmet Ali abi o sandalyeni alıp şöyle bir geçebilirsin. yüz milyon lira oraya yazıyor, yaz, kapatıyorsun. üç milyar kaçı da? üç milyar beş yüz milyon lirada. Hasan Aydın Bey üç milyar beş yüz milyon. Ben diyor Hasan Aydın üç yüz milyon lira bağış yapıp ben ağalıktan çekiliyorum diyor. Evet değerli kardeşim.
iki yüz milyon bağış yapıp ben de çekiliyorum.
iki yüz milyon lira bağış yapıp Hurşit Öztürk ben de çekiliyorum diyor. Değerli Ağırtop, buyurun şöyle alalım. Değerli başkanım, severim seni.
yetmiş beş ne oldu?
Gelin bu yana.
Ramazan yanaşma.
Artırmak isteyen bu yana gelsin. Üç buçuk milyar değil mi? Evet. Değerli dernek başkanım diyor ki ben bugünkü güreşlere beş yüz milyon lira bağış yapıp bugünkü güreşlere değerli diyor akrabama bırakıyorum üç buçuk milyarda.
Artıran varsa artırabilirim.
Tamam, akraba dedin, ben de dedim. Efir arkadaşlar devam edecekler. beş yüz milyon lira. Anladın mı kardeşim? Evet kardeşim. Çekildin zaten değil mi? üç milyar yedi yüz elli milyonda.
Yok yok ağam beş yüz milyon bağış yapacak. Öyle iki yüz elli milyon. beş yüz milyon bağış yapın bıraksın.
Finale çıkmak kolay değil.
Evet.
Evet.
beş yüz milyon bağış yapıyor. Ağalık da bende kalıyor. Hayırlı olsun.
Tamam ya.
beş yüz milyon.
beş yüz.
İkiniz mi kaldınız?
Alkışlayalım. beş yüz.
Evet. Değerli güreşseverler, değerli Asma Pınar köylüler, beş yüz milyon lira katkı yapıp Ramazan Gürsoy ben de çekiliyorum diyor.
Ramazan Gürsoy.
üç milyar yedi yüz elli milyona eski ağamız Ali İnce ağa seçilmiştir.
İnce.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ağam. Ağam şuraya oturacaksın. Bir tur daha güreşim var benim. Alkış yok mu? Alkış yok mu? Gel gel şöyle. Alkış şimdi olur. Evet. Evet. üç milyar yedi yüz elli milyona ağalık seçildi. Ali İnce Bey. Teşekkür ediyoruz. Ne teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Az bir dakika. Az bir röportaj yapalım.
Açım var, onu salacağım. Değerli ağam, kısaca bir konuşma.
Sayın misafirlerimiz, buraya katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarım Salih Okur Bey, Hasan Aydın Bey, Hurşit Öztürk arkadaşlarıma ve muhtarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün burada en ufak zerre kadar faydası bulunan, yardım olan arkadaşlarıma hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Cevdet Zengin Bey'e de huzurunuzda ayrıca teşekkür ediyorum. İki yıldır buraya gelip bir de katkılarından dolayı yardımcı oluyorduk. Bu sene iş nedeniyle katılamadılar. Kendilerine buradan selamlıyorum ve huzurunuzda teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Ağalık nasıl bir duygu? Ağalık.
Çok güzel bir duygu, çok güzel bir duygu. Herkese nasip olsun inşallah.
Biz bir röportaj yapalım abi.
Bir dakika, bir dakika. Koç oldu kaldı getirilmedi niye?
Beraber geliriz yarın akşam gitme.
Evet ağam, e, duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Ağalık çok güzel bir şey. Biz burayı bütün köylerine bir faydamız olsun, katkımız olsun. Köyümüzü geniş yerlere, Samsunlara, İstanbullara, daha büyük yerlere, Türkiye'ye tanıtmak istiyoruz.
Evet.
Bunun için elimizden geleni de yapıyoruz. Sizlere de bu ayrıca teşekkür ederim.
Kaç yıldır ağasınız?
Arkadaşlar, bu seneyle üç yıl olacak kısmet.
Üç yıldır size bırakmıyorsunuz.
İlk açılışı biz yaptık, bırakmadık. Kısmet oldu bu senede. Katılan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Faydalarından dolayı.
Evet. Peki e, Sayın Ağam, bu şenliklerin e, yöre halkına, köy halkına nasıl e, faydası, önemi var? Bunlardan bahseder misiniz?
Bizim bu memleketimize üç beş seneye kadar hiçbir milletvekiliydi, kaymakamdı, bu gibi şeylerin gelmedi. Şehirlerden katılan insanlar var. Bafra'dan bugün duymuş insan, bugün otuz kırk kilometre yeri hiç tanımadığı halde burada bir yayla şenliği olduğunu duyup buraya gelmiş. Bunlar çok güzel bir şey. Bunları kısmet olursa seneye daha geniş bir çapta yapacağız. Yağlı güreşler yapacağız. Dünyaya açılmak çok güzel bir şey. Teşekkür ediyorum.
Evet, e, bu şenliklere birçok kişi katkıda bulundu fakat e, bugüne damgasını vuran Asma Pınar Köyü muhtarı var.
Evet. Evet.
Bununla, e, köy muhtarımızla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Kendisine teşekkür ediyorum. Bunun da çok katkısı vardı. Köyümüzü genişletti. Yollarını yaptırdı. Su hizmetleri var. Kendisine teşekkür ediyorum. Çalışıyor. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Baş pehlivanların son final müsabakasını eski baş pehlivanlardan Mehmet Uzunay yapacaklar. Tek bir hakemimiz olacak. Müsabakasına alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Yedide mi? Yedide otobüs hareket edecekmiş yayla şenliklerine gelen herkese otobüse gitsin. Çam başına. Ne oldu bir dakika. Gönderin buraya.
Nasıl arkasında kollarını ya? Nerede gördün ya? Bırak. Bak şuna bak, böyle boğaz. Arkada mı?
Ya kardeşim kimse karışmasın bak burada sarmanın birini salacaksın. Ya da kardeşçe alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Burası
Nerede kaldı servetin? Yani böyle oldu. Nerede kaldı? Bizden konuşuldu ya. Nerede kaldı? Ercan Hocam. Ercan Hocam. Gününü ay yavrum, ay yavrum, ay yavrum, ay yavrum. Bir milyon üzüm, bir milyon. Yüz tane çek oğlum, çek, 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 çek.
Evet muhtarım, e, önce bize kendinizi bir tanıtır mısınız?
Evet. Ben Asmapınar Köyü Muhtarı Satılmış Çakır. bin dokuz yüz elli altı senesinde doğdum. altmış dokuzda İstanbul'a gittim. Ee, iki bin üç senesinde de geldim. Muhtarlığa aday oldum. iki bin dörtte kazandık. Allah'ıma şükür olsun bugüne kadar bir başarılarımız var. Bu üçüncü dönem bir e, yayla şenliğimiz. Bunu ilk defa e, tüm arkadaşlarımla beraber, heyetle beraber, halkla beraber e, bu şenliği düzenledik, yaptık. Halkın yardımlarıyla. En çok desteği de İstanbullu arkadaşlarımdan gördüm. E, kendilerine buradan teşekkür ediyorum. İnanın e, dolukluyorum böyle konuşurken. Evet. E, bizim için bir onur kaynağı. Yani köyümüzü tanıtmak, köyümüzün bir e, şerefidir bu. Biz ne zaman e, burada bir çalışma yapsak e, sağ olsun e, kaymakamı da geldi, valisi de geldi. E, milletvekillerimiz geldi köyümüze. Asfalt sözleri aldık, asfaltlarımız yapılacak.
Öbür tarafa git.
Ondan sonra e, sularımız yapılıyor. E, bir gurur kaynağı bizim için, onurdur. Bugün belediye başkanımız geldi, gördünüz. E, bazı e, encümen azalarımız geldi. Milletvekillerimiz tebrik tebrik hep bugün aşağı yukarı altı tane telgraf aldık ama
Sayın muhtarım, bu şenlikler e, kaçıncısı yapılıyor bu sene?
bu üçüncüsü.
Bu üçüncü yıl.
Evet.
Bugün e, gördüğümüz kadarıyla, bizim de izlemlediğimiz kadarıyla güzel bir coşku vardı, doğa vardı, kaynaşma vardı, insanlar cıvıl cıvıldı.
Evet.
E, şenliklerle alakalı e, bir değerlendirme yapar mısınız? Katılımı nasıl buldunuz?
Şimdi bu seneki katılım geçen senekinden daha iyiydi. İlk seneki normal, ikinci senesi daha normal, üçüncü senesi daha iyi. E, iki bin yedinin senesinde Allah nasip ederse yağlı güreşler düzenleyeceğiz. O zaman daha bir katkı olacak, e, daha bir ağırlık, yoğunluk olacak. O zaman biz köylümüz olsun, halk olsun, biz Türk milleti olarak gurur duyuyoruz her şeyden. Türk milletiyiz, hiçbir şeyden yılmayız, harıl harıl çalışıyoruz.
Köyümüz için çalışıyoruz. E, tüm arkadaşlarıma, destek veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani bunu biz başlattık. İnşallah benden sonraki gelen muhtar arkadaşımız da seçilirse devam eder. Tek dileğimiz bu.
Evet Sayın Muhtarım, bundan sonraki yapacaklarımız için bir bilgi verebilir misiniz? Bundan sonra neler var projeler önümüzde?
Yapacaklarımız çok şey var. Eğer e, kalırsak eşim tabii tanıştırayım. E, çok şey var. Bir köy evi, efendime söyleyeyim ne bileyim bir e, okuma odası, e, daha çok su kaynağı bulup daha çok köyümüze su getirmek. Efendim söyleyeyim yollarımızın görüyorsunuz bazı bölümleri asfalt olmadığı için arabalarımız, halkımız toz içinde kalıyor. Bu asfaltların tabi bu şenlik yerine kadar devam etmesini, e, tüm e, ana asfalttan buraya toplam beş kilometre bir yol burası. İnşallah bunu da başarırız. Seneye kadar inşallah sayın milletvekillerimiz de yardımcı olursalar buraya kadar asfalt yaparız. Daha gururlu, daha bir e, tozsuz bir vaziyette çalışma yaparız. Ha, köyümüzde daha çok işler yapacaklar işlerimiz var tabii, yok değil. Ee, ne bileyim okumayı okuyacak vatandaşlarımızı öncülük yapıp okutacağız çocuklarımızı. Bunları istiyoruz yani. Niye köyümüz geri kalan bir köy değil, Allah'ıma şükür olsun. En çok denize yakın, denize böyle tepeden kuş bakışı bakan, yeşillik alanı siz de görüyorsunuz. Ee, müthiş bir köy. Yani ben köyümle gurur duyuyorum. Ben otuz altı sene sonra geldim İstanbul'a, köyüme bir muhtar oldum. Niye? Ee, sevinçliyim. Köyüm için çalışıyorum. Ha, gurur duyuyorum ben bunu.
Evet, bir işi başarmak için önce sevmek gerekiyor.
Yani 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 ben, ben seviyorum yani.
Sizde de bu var. Vefa gelme. Evet.
Yaşamı seviyorum, hayatı seviyorum, hayat şu doğayı seviyorum. Ee, kalabalıktan üç gündür koşturuyorum inanın. E, yani böyle insan koşturmaktan daha çok zevk duyuyor. Çalışmaktan daha zevk duyuyor. Ne kadar çalışırsak biz Türk milleti ne kadar e, övünmemiz lazım birbirimizden. Yani yatmakla bir şey olmaz.
Sayın Muhtarım, bu çalışmalara imza atarken e, yetkililer olsun, gerek köyümüzün halkı olsun, gereken desteği, e, yardımı görebiliyor musunuz?
Şimdi sayın e, yetkililerden tabii kaymakamımızdan olsun, milletvekillerimizden olsun, hükümetimizden olsun tabii illaki destek var. Var, çok güzel destekler var, e, yatırımlar var, bunları yapıyorlar. Halkımız tabii e, burada biraz yardımcı oluyorlar ama işlerinde bazıları da olmayan da var tabii, istemeyen de var. Bir rakip meselesidir bu. E, çalışan demir pas tutmaz. Biz de çalışıyoruz. İnşallah pas tutmayacağız.
Evet, bundan sonrası için halkımıza bir mesaj kısaca.
Ben şunu diyorum, sayın halkımıza, sayın köylümüze daha çok çalışalım, beraber olalım, el ele olalım, iç içe olalım. Birbirimizi taşlamayalım. Birbirimizi ne bileyim böyle küçümsemeyelim. Daha ileriyi görelim, geriyi değil. Geride atalarımız bir şeyler yapmışlar, becermişler. Bugün mesela bir e, örneğin geçmiş muhtarlarımıza, değerli e, kaymakamımıza, ne bileyim belediye başkanımıza gördünüz. Burada bir plaket takdim ettik. Bunlardan ben gurur duyuyorum. Yani onlar da çalışmışlar, bir yere kadar gelmişler. Biz daha istiyoruz ki daha çok çalışalım.
Yani tüm İstanbullu arkadaşlarıma benim hepsi de burada hemen hemen. Aşağı yukarı üç yüz kişi geldiler İstanbul'a. Arabalarıyla e, bin kilometre yolu kat ettiler geldiler. E, bunlar ne demektir? Bir gurur verici bir meseledir. Yani beni destekliyorlar ki geldiler buraya. Bu şenliği ben köy namına yapıyoruz. Herhangi bir dernek namına falan değil. Köy namına, köy yararına. Köy faydalı bir şey. Yani e, gelirden amaç birbirimize kaynaşmak, daha çok iç içe olmak. Biz bunu istiyoruz.
Son olarak şunu sorayım e, Sayın e, Muhtarım.
Evet.
Şenlikler oldu, bitti. İyisiyle, e, olumlu olumsuz yönleriyle.
Evet.
E, gerekli e, bir hedefe ulaşıldı mı sizce? Bugün
Bence hedefe ulaştı. Ulaştı. Allah razı olsun tüm duyarlı arkadaşlarımdan çok güzel bir hedef yakaladık. Bu hedef yani nedir? Bu sene bu şekilde oldu. Sene inşallah gördüğünüz şurada bir güreş sahamız var ortada. Orayı çimleyeceğiz. Bakın orada güzel, çok güzel bir güreş sahamız var. Orayı çimledikten sonra tüm gölge içinde e, vatandaşımız güneşte kalmadan güreş seyredecek. Bu nedir? Tabii bu da halkımızın desteğiylendir. Tüm İstanbul'daki arkadaşlarımın desteğiylendir. Bunları yaptığımız zaman işte atıyorum bir elli altmış tane bir masa yaptığımız zaman burada daha çok güzel burası. Düğünlerimizi biz hep yazın burada yapacağız. O şekilde gözüküyor yani. İnşallah bunu da başaracağız, yapacağız.
Sayın Muhtarım, biz de e, bundan sonraki çalışmalarınız için başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için de biz teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah daha iyi şeyler başaracağız.
Biz de bu başarıları, e, bu çalışmaları ekranlara yansıtacağız.
Yani yansıttığınız, yansıttığınız için biz size çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Samsun Çiftlik Şubesi'nin Ziraat Müdür Muavini. Kendisi inşallah bilmiyorum.